Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla hoş geldiniz. Bugün sizinle yumurta toplayacağız bakalım. Ee, kaç tane, iki günlük yumurta bunlar. Bakalım kaç tane yumurta var göreceğiz. İki, dün yaptığım hol cuma dur. Ben ne zaman yaptım da Perşembe günü yaptığım oldu. Göstereceğim size. Vallahi çok güzel he. Şunun biri sahte, bu sahte yumurta. İki. Sayıyorum ben arkadaşlar. İki. Şöyle o, o biri de sahte yumurtası diye. Dört. Kısa bir yumurta toplama yapacağız. Şurası zor işte. Oo. Kaç tane var lan? Şunu şunu. Bakalım. Şöyle iki. Şuraya koyayım. Dört tane değil lan. Şöyle. Kaç dedik de dört. Altı. Evet arkadaşlar. Tam iki günde sekiz tane yumurta almışız. Allah bereket versin. Ne diyeyim artık. Herhalde her gün dört dört yumurtlamışlar bizim kuşlarçılar. Dört dört yumurtlamışlarsa çok iyidir. Şimdi toplamış. Kara duman gel. Lan bu kara duman mı? Yok be, kara duman değil bu. Değil ya, kara duman değil bu. Kara duman değil. Yürü. Ben seni hiç sevmiyorum. Kara duman zannediyorum ben bunu. Aynılar çünkü. Yani renkleri de aynı. İkiz sanki. İkiz çıkmışlar. Dur lan. <laughs> Ne de uzamışım ben. Boyum bir kırk beş arkadaşlar. Kısa arkadaşlar selam diye. Aa kuyruksuz ne yapayım he? He? Şöyle bir de civcivleri göstereyim. Kış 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 kış. Kış kış.
Dur, gitme. Böyle arkadaşlar. Neden iki grup koydum dersek var mı lan? Su gel. Dur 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 inme inme inme. Dur. Su koyuyorum bunları. Susadıkça. Ha, susuz bırakmıyorum hayvanları. Ya acayip yoruldum yani bugün. Yani. Bakayım. Yok, buralarda şey yok. Tamam. Şurayı yapmışlar mı? Yok, burayı yapmıyorlar. Bugün koydum oldu. Daha bugün alışacaklar ya. Yarın hayrınız var. Buyurun, davet ediyorum. Çanakkale'de yaşayanları, Barmış'ta yaşayanları selamlar. Uğurlu olsun. Şöyle sekiz tane yumurta topladık. Şöyle. Güzel. Ok. Gelme vallahi yersin. Duman. Buna da duman diyor. Kara duman bizimkinin ama buna duman diyor. Makine sıkmaya geçmiş.
Eymen kapat kapat o şeyi, kapıyı.
Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Abone olup like atmayı unutmayınız.